Bu işe pul biriktirerek başladım. 20 yıl önce başladım. 20 bin tane yabancı devlet klasik pullarım var. 450 tane kolluk kalem tıraşım var. Çeşitli dergilerim var, koleksiyon dergilerim var. 3000 tane DVD, klasik DVD koleksiyonum var. Minyatür gaz lambası koleksiyonum var. Ahşap oyuncak koleksiyonum var. Bunların bir kısmını ben kendim tamir ediyorum. Dönüşüme sağlıyorum. Evet, hanımım bit pazarlarına gider. Beraber gideriz bazı zamanları. Orada aradığımız objeleri bulursak temin ederiz. Aksaklıklar varsa gideririz ve koleksiyonuma katarım. Ailemin büyük desteği oldu. Ve elimde böyle bir birikim oluştu. Ve bunlar ileride çocuklarımın da devam etmesini isterim. Ya da bir sergi salonlarında belediyenin desteği olursa sergilenmesini isterim. Herkesle paylaşmak isterim. Benim yaptığım koleksiyonu yapan Türkiye'de yok. Dünyada var. Ben de onlara da ulaşmak istiyorum. Benim gibi psikolojik tedavi gören, yani panik atağa yakalanan insanlara da ilaçlı tedavi değil de bir hobi edinerek bu yoldan yürümelerini tavsiye ederim. Ayrıca bir birikim oluşuyor ve çocukları için de güzel bir uğraşı olur. Bu koleksiyonculuk işini yapan başka insanlar varsa onlarla tanışmak, belediyenin bir yer açarak bir sergi yeri vererek bu işin daha böyle köklü, kurumsal olmasını istiyorum. Bu bebek beşiklerinin başına konuyor.